Garden of Banban ikinci fragmanını ben çekemedim, kusura bakmayın. Ama bu videoya 2000 milyon 2 like gelirse devam gelir. Garten of Banban 3. fragmanı biliyorsunuz ki çıktı. Ve hayatın en güzel oyunu olacağına eminim. Bu oyun herkesi güzel yapabilir. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet. Evet, izliyoruz. Kartını izliyoruz. Video atmışlar delice, onu izleyelim, evet bakalım. Oha lan, kim? Açın. Ay, çok korkuyorum şu an. Aa, bu delirmiş gene. Bitti fragman. Ay, çok korkunç. Çok çok korkunç oyun olduğunu söylüyorlar. İnşallah ben bu oyunu oynarken altıma kaçırmam. <laughs> Tabii ki. Sizlerle bir şeyler, isimler uyduracağız. Bakın. Fragmanda şöyle bir kişi var ya. Nasıl ki? <coughs> Bu oyunun yeni karakteri olabilir. Adını da anlayamadım bakayım. Adını unuttum. Korkunç bir oyun bakın. Sizler tanıdınız mı siz yorumlar? Garten of Banban'ın 80. Deli misiniz siz? Ne yaptınız bu? Ben kendi oyunlarımı yapmayı düşünüyorum. Hayallerim o. Bu da işte nasıl neydi?
Şöyle Wi-Fi'de bağlayacağım. Wi-Fi. Zor giriyor Wi-Fi bizim de. Oldu. Gördüğünüz zaman sıkıntı yok. Hangi dakika? Bu an videonun sesini biraz azaltacaktım ama azaltamadım. Ona göre öyle. Dinlediğiniz şarkı biraz güzel de ben birkaç bölüm fragmanı yapasım geldi. Bunu da keselim. Baksanıza altına. Hala fragmanları yayın. iPhone modu mu? iPhone'da da mı oynanabiliyor? Biliyor. Aksiyon yani bunlar da Garten of Banban'ın bölümleri iniyor. Size hatta indireyim bir tane. APK. İndireceğim. Beni izleyin. Bütün her şeyi baştan aldık ya. Yükleyebilirim. 4 tane. Ben yükleye kalayım size, bay bay.